Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde buyurdu ki, güneşi sağ elime, ayı da sol elime verseniz de davamdan ben vazgeçmem. Kişi davasından vazgeçmemesi lazım. Hak uğrundaki olan dava çalışması her daim batıla karşı mücadele etmek, hak uğrunda çalışmak lazım. Hak uğrunda bir çalışma yapmak lazım. Hak uğrunda çalışırken, hak yolda ilerlerken tabii ki engebeller olar. Batıl ve bu yola karşı çıkacak olacak olanlar var. Ama sana düşen bu hak davandan vazgeçme. Şems-i Tebrizi öyle buyurdu. Hayatta olabileceğiniz en güzel yer bir duanın içinde yer almaktır. Bir duanın içinde yer alabiliyorsanız ne mutlu size. Yaşlının, yetimin, fakirin duasına girebiliyorsanız, anne babanızın o güzel dualarda yer alabiliyorsanız ne mutlu. Ama beddualara da giriyorsanız vallahi insan muvaffak olmaz. Bir annenin, bir babanın, bir yaşlının, bir yetimin, bir öksüzün, yani duası kabul olunan bir insanın duasına girmek lazım ve duası kabul olan insanların bedduasına girmemek lazım. Bedduasına girersen muvaffak olmazsın. Bu hayatta en güzel şey nedir derseniz, kulluk yapmak, itaat etmek, Allah'ı razı etmek ve güzel dualarda yer almaktır. Ve gözlerimiz her daim malımız, mülkümüz, paramız için değil, her daim kendi günah ve kusurlarımız için ağlaması lazım. İşte o zaman ağladığı zaman Allah Resulü diyor, o zaman o ağlayış geldiğinde, o gözleriniz o zaman yaşardığı zaman, yaşardığı vakitte hemen o anda dua edin. Zira o andaki duanız makbuldür. İşte sen duası makbul olunan ve duası makbul olunan bir insanın gözyaşlarını eğer dökersen, o gözyaşları döküldüğü anda beddua yaparsa bedduası tutar. Dua ederse de duası tutar. O gözyaşları döküldüğü zaman. Hangi gözyaşlar? Allah için, dini mübin için, Kur'an için, kendi hata ve kusuru için ağlayan insan. Ben bugüne kadar ne kadar hata yaptım. Namaz kılmadım, oruç tutmadım. Yaptıysam da eksik yaptım. Benim kadar güzel yaratan Rabbime karşı niye nankörlük yapıyorum ben? Böyle ağlasa o insan var ya, o ağlama zamanında da dua etse samimi bir şekilde, vallahi Allah o kişinin duasını kabul eder.
Rabbim bizleri o duada yer alanlardan eylesin. Öyle duası makbul olan kişilerin duasında yer alanlardan eylesin. Yine bedduası makbul olan kişilerin de bedduasından Rabbim bizi uzak etsin. Rabbim bizi muhafaza etsin. Hep öyle dua etmek lazım. Tabi duayla da yetmiyor. Amel etmek lazım. Amel edersek o zaman olur. Rabbim hem dua eden, hem ibadet eden, hem itaat eden, akabinde amel işleyen kullarından Rabbim cümlemizi nail eylesin.